Bak ne kadar sessiz sakin. Ülkede ses yok. Çok tatlış bir Japonya gününden merhaba. Bugün bir gezeceğiz. Sizlere de etrafı göstereceğim. Şimdi metroya geldik. Bakalım nereye gideceğiz, biz de göreceğiz. Pazar günü bir öğle saati. Metro istasyonunun içi. Bir kişi bile konuşmuyor. Bak. Ses yok ya. Ne icat ettiniz oğlum? Bu da Japonya'da bir metronun içi. Böyle abi herkes telefonla telefonla oynuyor. Bakın enteresan bir şey göstereceğim. Orada bir pet şişe var. İçerisi full dolu ve kimse oturmamış abi oraya pet şişe var diye. <laughs> Ueno diye bir yere geldik Tokyo'da. Gerçekten bugün çok kalabalık arkadaşlar. Burada Ueno Zoo var. Ueno hayvanat bahçesi var. Onu gezeceğiz. Buraya da ilk defa geliyorum. Hayvanat bahçelerini çok sevmem ama buraya gelmemiştim. Bir de buraya gezelim dedim. Neler olduğunu göreceğiz. Çok kalabalık bugün ya. Aa, kebap lan. Harbiden orada bir Türk vatandaşımız var. Ne sattığına hemen bakalım. Tabii kebap satacak. Ne satacak? Bak sıra olmuş. Abi ne yapıyor lan? Hello. Merhaba. <laughs> Adamı tribe soktum. Adam hello dedi, ben de hello dedim. Sonra merhaba dedim, sonra bir kaldı böyle. Japonya'da çok Türk var arkadaşlar. Aha, anime kızı.
Anime.
Hi, arigatou gozaimasu. Bu ne lan? What is this?
Oh, champagne.
Can I drink? Free? Not free. But she say free.
No, no, eight hundred.
<laughs> Bu ne abi? Yakisoba.
焼きそば、はい、いってんろっぴゃくえんでございます。
Oishi desu ka? Yakisoba?
焼きそばです。
Do you want? Hoshi desu ka?
You want? If you want, we can
Okay, travel travel, we will come back.
あ、後で決まった。
Hay, arigatou gozaimasu. Yalan. Türk yalanı attım. Dedim ki gezeceğiz gezeceğiz geri geleceğiz. Yalana bak. Aa, white beer. O ne lan? Beyaz bira.
Oh, white beer. Wow, I never ever see. New one, new one.
Me too ya. Herkes alıyor. Bak bak ne kadar free.
Free?
Let's go. <laughs> If something free, let's go. <laughs> Abi ben bunun için beklemem ya. I don't wanna wait for it. Adamlar beyaz bira satıyor lan. Göremedim ama çok sıra var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar beklenmez ya. Ben de bunu aldım. Niye aldım bunu? <laughs> Why did I get this?
Yes, yeah.
<laughs> I, I, I just wanted to ask what is this? It's so weird.
Mm, yes.
Şimdi burada sakura sezonu var. Ben buradan fotoğraflarını, videolarını bırakırım. Şimdi bu ağaçlar sakura sezonunda olmadığımız için ve ben yakın bir vakitte ayrılacağım için sizlere gösteremeyeceğim şu anda ama bunlar sakura çiçeğiyle doluyor. Şu anda bomboş ve burası bembeyaz oluyor. İki hafta sonra falan böyle olacak. Böyle millet oturuyor, piknik miknik yapıyor. Gördüğünüz gibi mangal yakan yok. <laughs> Yerler falan da temiz. Tebrik ediyoruz Japon halkını bu konuda. Hayvanat bahçesinde vlog çekmeyi daha önce de denemiştim. Sıkıntı şu, gerçek gözle çok güzel gözüküyor ama kamerayla çekince çok fazla tel örgü falan koydukları için böyle İçerisi çok güzel gözükmüyor. Aha, o ne lan? Ben de diyorum bu bok kokusu nereden geliyor? Şurada bakın. O ne lan öyle? Ufacık bir şey. Orada da bir Buzağı var. Aha bak. Look. Look look.
かわいいね。
Totemo kawaii ne?
アメリカ、アメリカバイソン何アメリカバイソン。
Amerika mı? Biden. Biden.
バ、バイデンじゃない。
Biden da ne?
バ、バイソンだね。
Eleman robot gibi Amerika Biden da ne? Ne buzağı mı ne o? Burada da maymunlar var. Herkes bu şekilde izliyor arkadaşlar. Ne izliyoruz ben de bilmiyorum ama bu maymunlar buraya gelemez mi ya? Bunların popoları niye bu kadar kırmızı? Oğlum ayıya bak lan. Bir de böyle ortam yapmışlar. Al kaplanı gör. Çocuğu gör. Çok heyecanlı. Çok zayıf yalnız ya. Sürekli dizideki Mordecai'yi gördüm arkadaşlar. Tipe bak tipe. Gör, pengueni gör. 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 Flamingoyu gör. Bağırıyorlar. Hayatımda ilk defa gördüm ben de. Bu vatandaş da arkadaşlar bu kafayı kaldırıp böyle bakan. <laughs> Benim kameraya bak. <laughs> Gör. Fare gör. Sanki hiç görmemişin gibi. Fare değil lan bu, başka bir şey bilmiyorum. Valla ben bu yeri çok sevdim. altı yüz yen girişi. Ueno hayvanat bahçesi olarak geçiyor. Gelmek isterseniz Tokyo'da güzel bir yer. Bakalım ne satıyorlar. Hemen ablalarımızın yanına gidelim. Efendim şifa mı hazırlıyorsunuz? Takoyaki.
Octopus.
Bakın burada ahtapot var. Bunlardan böyle yuvarlak şeyler yapıyorlar ve bunu pişiriyorlar. Wow. Aha bak bu çok popüler arkadaşlar. Bildiğiniz noodle. Böyle yapıyorlar. Hi. <laughs> Aha bir tane daha kebap. Kebap, look kebap. İstanbul kebap hem de. Sanki hiç görmemişsiniz gibi. Size Japonya'da <laughs> döner gösteriyorum. Burada ne yapıyorlar abi? O kadar güzel kokuyor ki bu, şu an burası. Şu, yeah, why smells so good?
Smell, smell good like this.
Oo.
Fortune like.
Çok güzel kokuyor lan. Bu şey koku yayan eve falan da koyuyoruz bazen. Tekli koyuyoruz böyle onlu yirmili değil. Daha önce söylemiştim galiba. Japonların pek bir inancı yok. Ama varsa da işte Buda'ya falan inanıyorlar. Sabitleyemedim, Allah kahretsin. Şimdi yemek yemeye geldik.
Then I try.
Alete bak alete. Yumurtanın sarısını beyazından ayırmak için.
Wow.
Evet, yumurtanın sarısını bu şekilde yiyor Japonlar. Ben de yiyorum bu arada. Burası komple iki bin yen arkadaşlar. Burada Japonya'nın ucuz bir restoranı diyebiliriz. İşte eti, kimçisi, çorbası bayağı ucuz bence.
Wow.
Itadakimasu.
いただきます。
Eve gitme zamanı, yağmur başladı. Bu kadar koşma yeter. Biraz da size Japonya'nın sokaklarını göstereyim. Bu ev benim favorim ya. Şu evin güzelliğine bak.
Wow.
Çok güzel ev ya. Bu ülkenin en sevdiğim yanı sokakları abi. Sokakları çok güzel. Bak. Çıt yok bir. Zaten videonun başına söyledim.
İki, temiz. Araba yok kenarlarda. Araba yok. Arabaların hepsi otoparkta. Arkadaşlar yağmurlu bir Shibuya gününden merhaba. Shibuya'yı hiç böyle görmüş müydünüz? Bak şemsiyeme çarptı şerefsiz ya.
Bu şemsiye nasıl geldi ama?
Ben de böyle hiç görmemiştim. Acayip bir yağmur var Tokyo'da şu an. Abi enerjimiz tam. Hesapta Akihabara'ya gidecektik, bakacağız.
Pompaya devam.
Yani ben böyle bir hava durumu beklemiyordum abi. Herkeste şemsiye var. Nereye gidiyoruz oğlum şu an biz?
Nereye gidiyoruz?
Ben de bilmiyorum. Bizim planlar be like.
Tabii spontane gelişiyor kardeşim.
Aç mısın?
Değilim biraz kahvaltı yaptım.
Ben de yaptım ya. Bugün son günüm ya. O yüzden dedim son bir Tokyo'yu göreyim. Sanki bir daha gelmeyecekmişim gibi. Kanka bir kafeye oturak bari. Bu...
Nerede kafe var bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum la kardeş.
Ha, tüm kafeler doludur şu an birader yağmurdan.
Evet, şu an tüm kafeler doludur. Hafta sonları ve yağmur yağan günlerde kafeler falan full dolu oluyor.
Nasıl iş oldu gördün mü?
Full.
Dediğimi kesin yap birader, Wolf Team Gameplay.
Sadece Enes kanalında mı?
Sadece Enes kanalına izlenir.
Oğlum çok yağmur var ya. Çok rüzgar var. Nasıl bir havada geldik? God damn it! İnsanlara bak oğlum, bu kadar yağmurda millet nereye gidiyor ama? Evet, dünyanın en karışık metro istasyonuna geldik.
Ha yukarı.
Bu arada Japon metro istasyonları efsanedir. Shinjuku'da kaybolma garantili arkadaşlar.
Shibuya <laughs> metro istasyonu yaklaşık otuz yıldır çalışma aşamasında.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Tamam.
Bu.
<laughs> Bu muydu amına koyayım?
Devamı yok bilginiz. Bir tek bunu biliyorum ama. Ha bizim kebap lan.
Evet, bizim kebaba benziyor.
Türk kebabı.
Hay arigato.
Azız.
Kanka Hintli mekanına geldik, ne hissediyorsun?
Durumu karı baktı ananı sikeyim öldürecek beni.
<laughs> Salak. <laughs> Karı Hintli mi? Hintli, Hintli değil mi?
Ne, neyle başlayan bir ülke var ya şimdi söylemeyeyim. Japoncası da aynı.
He, okey okey.
Türkçesiyle Japoncası aynı.
Evet, bütün diller de aynı. Ben buraya yazdım ekrana.
Çok yakışıklıyım.
Bence lavuklar bize kıl olacak, benim yemeğin içine tükürecek ama. Oğlum ne olmuş da bana?
Ayran var lan.
Ayran mı var?
Koyayım da yayla. Bunların ayranı tatlı. <laughs> Bunların ayranı, ayranı tatlı hocam.
Aynen, bu arada bunlarda lassi denilen bir şey var. Bildiğin ayran ama şekerli yapıyorlar abi. Yemekler gelince bizim zeka seviyesi. Çevir bana. Şimdi arkadaşlar bunun olayı şu. Ama arkadaşlar bu, bu garlic olan, göster kanka.
Yo çekiyorum oğlum, düzgün çekiyorum.
Garlic olan, yani sarımsaklı yani.
Bu da butter, tereyağlı.
Tereyağlı, tereyağlı köri. Cayır cayır. Bak gerçekten yorumumu yapacağım güzel mi değil mi diye.
Yakın çekim alabilir miyiz Serdar Bey? <laughs> Yandı lavuk, yandı lavuk.
Dur dur, ne oldu biliyor musun? Onu böyle kürek gibi aldım ya. Koydum ağzıma. Isırınca arkaya doğru fışkırdı, boğazıma sıcak sıcak geldi. Bir de acı ama güzelmiş.
Olacağım.
Afiyet olsun. Arkadaşlar Hint restoranının çıkışında kuş yemi veriyorlar. Aynı kaşıkla yiyorsunuz bu arada.
Herkes aynı kaşıkla yiyor. Hint restoranı. Belki yevmiddin.
At hepsini at. Bırakma.
Ne saçma bir şey lan bu. Kanka yemin ederim anason tadı gelmiyor mu?
Anason zaten.
Anason değil mi?
Rakı yiyor zamana koyayım.
Kafamız olacak.
Rakı yiyoruz. Alsana kartını artık aptal.
はい、買 ってください。はい、どうぞ。
Okey.
Ee, kore wa nani? Namae wa.
これは ミントみたいね。
Anason desin.
これはके भन्छ र यसलाई?
Mita.
यसलाई के भन्छ?
Arai. Kuchinaoshi. Kuchinaoshi. Kuchinaoshi.
Ay arigatou gozaimasu.
Hai.
はい。
Arigatou
Doza.
के अरे एगोमा के भन्छ र यसलाई?
gozaimasu.
Ne an anlamadık amına koyayım.
Niye güldüler amına koyayım bana ya?
Bizimle taşak mı geçiyorlar? Ne diyor abla?
エゴ、エゴではペレンシ
Pirinç. Aa.
ペレンシ
Hay.
I take little bit.
うん、どうぞ。
<laughs>
Ben de niye taşak geçiyorsunuz ya?
Ne dediler abi? Japonlar araştırsın. Bizimle taş... Bak anime kızı kanka. Koş. Anime kızları her yerde. Ne kadar kanka? yüz yirmi dört bin yen.
yüz yirmi dört diyen R T X dört bin altmış var içinde. Çok iyi fiyat bence.
Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Bakın kenarlarda anime kızları falan. Şu an bulunduğumuz yer e, Akihabara arkadaşlar. Burası şu an arkamda da göreceğiniz üzere anime kızlarıyla, oyun yerleriyle falan, teknoloji ile ünlü bir yer Japonya'da, Tokyo'da.
O anime.
Ne oluyor lan? <laughs> Hava düzeldi, iyi haber. Evet, burada küçük bir pasaj gibi bir yere geldik. Oğlum bu arada kafama çarpacak ha. Bak bak nasıl yürüyor. Japonlara uygun yapmışlar, bana uygun değil bura. Ben tam dik dursam kafayı çarpıyorum abi. Bak moruk. üç bin yen bu.
Çok tatlıymış.
Bunların nesini çok sev...
He?
<laughs> Bak karakterlere.
Hele kardeş.
Yani bu anime manime olaylarını seven için çok cennet gibi bir yer yani. Her yerde çizgi film karakterleri var, bak yukarıda da var. Yani doğru, Japonya'yı bir kafanda düşündüğünde, image ettiğinde böyle bir şey aklına geliyor. Akihabara tam onun resmi gibi yani. Bak etrafa bak. Her yerde anime karakterleri var ya. Burada da başka anime karakterleri. Oyun gibi ya. O da video çekiyor. Ne çekiyorsun la kardeş?
Anime arız.
Oğlum nasıl bir mekana girdik? Bura nere ya? Bu nasıl bir yer ya? Şu an Japonya'da olduğumu hissediyorum, evet. Bak. Kadınlar falan. Bunlar ne? D V D'ler. D V D mi kaldı am? <laughs> Bu ne ya? Dans et. <laughs> Şu anda sizlere çekim yasak olan bir yere göstermeye çalışacağım. Çünkü kumar oynanıyor burada. Bakın abi böyle enteresan bir yer. Sabaha kadar burada slot çeviriyorlar ve para kazanmaya çalışıyorlar. Bu da Akihabara'nın başka bir mevzusu. Arkadaşlar sadece böyle almalı oyunlardan bir sürü var. üç katlı burası ya. İnanabiliyor musunuz? Bak şunu alıyorsun kanka.
İnanamıyorum. Oyak.
Deneyelim mi? Ama şu an kimse yok. Şu an çok boş yani. Ve bunlar tamamıyla para yiyen tarzda, yani asla kazanamıyorsunuz. Bu ne oğlum ya? Nasıl bir yer yaptınız? Ne icat ettiniz ya? Bu çok güzelmiş lan.
Icardi.
Abi adamlar sadece eğlence için bir yer yapmışlar. İnanılmaz ya. Şu langırta bak abi. Arkada dart oyunları falan var. Birazdan biz de oynarız ha.
Oynadığınız oynarız. Langırt var amına koyayım.
Oğlum langırta bak. Bu nasıl bir langırt lan? Harbi adam var yani. Bak bak oyuncuyu kontrol et. Evet, nasıl kontrol ettiğini ben de anlamadım. Aha bak ben atacağım gol. Oğlum ne kadar garip ya. Hayatımda oynadığım en saçma oyun olabilir. iki yüz yen bir de. Şimdi de araba yarışı oynayacağız. Kamerayla. Çekti lan, bok gibi çıktım ya. Sen poz ver. <laughs> Poza bakalım. Üçüncüyüm lan. Checkpoint hadi. Oğlum nasıl bir oyun yapmışlar? O siktir, nitro mu?
Evet.
Birinci oldum lan. Lan birinci oldum, kazanacağım.
Ananı sikeyim.
Birinci oldum. Birinci oldum. Mal mal benim nitroma bastı, ben bilmiyordum nitroyu. Kafanı sik.
Aa, ortaya çarptı.
Mal. Aa, harbi puan verdi lan.
Puan vermedi.
Tamam şimdi benim sıram galiba. Şimdi de dart oynuyoruz arkadaşlar. Ne, ne, neyi anlatıyorsam oynuyoruz işte, görüyor musun? Evet atıyorum. Helal kardeş.
Dart'la birlikte gitmem yok mu? Dur sonuncuyu Dart'la birlikte gideceğim.
Oğlum puanım düştü lan.
Son of a bitch.
Çok yağmurlu bir hava. Anime kızları burada. Kenarda bekliyorlar gördüğünüz gibi. Ve video çekmemize izin vermiyorlar maalesef.
Biz konuşalım.
Bak kenarda bekliyorlar. Evet, yüzlerini kapatıyorlar zaten gördüğünüz gibi.
Mahmut sana ne olmuş?
Ama gördüğünüz gibi buradan da anlayacağınız üzere anime kızları gerçek.
Anime kızı görünce me be like.
Oğlum havaya bak ya, Tokyo'da böyle mi? Bu arada sesimi alıyor mu almıyor mu bilmiyorum. Zar zor gidiyor adam. <laughs> Şemsiye memsiye çalışma. <laughs> Ananı
Anlaşabiliriz ama.
Aa, ağlayacağım şimdi. Ya abi Japonya'daki son günüm. Havaya bak ya. Oh saç baş her şey dağıldı. Mahvolduk ya, havaya bak. Kanka sen iyi misin? Evet, Emir yokmuş, başkasına kanka sen iyi misin dedim. Emir öldü mü bu arada? İlk defa Tokyo'da böyle bir hava görüyorum. İyi misin kanka?
Kanka hiç iyi değilim.
Ne, ne yaşandı az önce?